Vallahi mercanımızı aldık.
Çeksene. Çeksene.
Şu anda aldı. Vallahi benimki düştü yere. Vallahi su içini görünüyor yine. Baya güzel.
Şu adamların gittiği yerden gidelim.
Çok güzelmiş.
He? Tam gör.
Evet dostlar. Bugün de Kalem Adası'ndayız. Birazdan otele geçeceğiz. Montemizle. Evet.
Baba.
Gördüğünüz manzara. Birazdan işte yanaşacağız şimdi bir yerlere. Burada denize, denize gidiyor.
Otelleri göster bak onlara. Boş otel onlar.
Hadi yavaş yavaş git. Evet. Bugün de böyle geçiriyoruz. Dün güzel bir av yaptık. Bir avlak yer bulduk. dört beş kilo yakın balık yakaladık. Bugün de kendimize ayırdık. Değil mi Monte? He? Hadi sürsene. Babam nasıl yerler?
Hmm.
Otur.
Isıtmalı su.
Nasıl?
Isıtmalı su var.
Beğendin mi?
Suyun rengine bak.
He? Oo, burada var ya demir atılı akşam var ya burası çok sakin olurdu ha. He?
Oraya duruyorduk biz işte bak. Kayıtlarını
Vallahi buraya demir atalım.
Çok güzel bir koydayız. Harika. Deniz, deniz çok temiz. Arkadaşlar. Oh my god. Oh my god. <laughs> Evet. Kanolarla gezen arkadaşlar. İskele var. Evet, son kapanışımızı da bu şekilde yapıyorum.
Biz bu işin keyif kısmındayız. Kâr olmazsa nam olur. Çek baba malları.
Vallahi oğlumun boyu yetmiyor ama tekneyi çok güzel kullanıyor. Akşam kalacağımız yere gidiyoruz, orada bir bakalım nasıl. Oğlum. Maşallah subhanallah.
Arkadan destek alabilir miyim önden? Bilmem, bu dalgalarda alamam. Önden alsam daha iyi.
Deniz harika. Vallahi gel gir diyor. Bir koya girelim de denize girelim, biraz serinleyelim ya. Çok güzel vallahi. Kalem Adası. Bayağı bir kalabalık yani insanlar. Denizde bir tekneler çok var. Suyu çok güzel. Bu akşam kampı da yapacağız herhalde. Yolunuz düşerse bu tarafa mutlaka uğrayın. Çok güzel. Bayağı bir kalabalık kalanlar var. Gece kamplarında. Evet. Su da çok güzelmiş. Su harika.